Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market beş Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kadın pijama takımı geliyor. yüzde doksan altı pamuk. Satış fiyatı üç yüz kırk dokuz lira olacak. Kadın pijama takımı soft kumaş üç yüz doksan dokuz lira. Kadın ince polar tek alt yüz elli dokuz lira. Çapraz omuz çantası üç bölmeli yüz yetmiş dokuz lira. Zincirli omuz çantası saten kumaş iki yüz yirmi dokuz, kutulu kemer yetmiş lira. Kadın terlik kürklü otuz yedi kırk numara arası yüz on dokuz lira. Erkek oduncu gömlek iki yüz kırk dokuz lira. Spor tight siyah yüz lira. Penti termal tight üç yüz yetmiş dokuz lira. Dantelli bralet yüz on dokuz lira. Kadın ikili slip yetmiş lira. Kadın pomponlu terlik otuz yedi kırk numara arası yüz on dokuz lira. Erkek gondol terlik yüz kırk dokuz lira. Erkek boxer yetmiş lira. Beşli erkek çorap pamuklu doksan lira. Kadın ikili derbi soket çorap elli lira. Kadın simli soket çorap kırk lira. Kadın marul soket çorap otuz lira. Simbol saç kurutma makinesi bin yüz lira. Mikado Bluetooth hoparlör beş yüz doksan dokuz lira. Tuz lambası led ışıklı üç yüz kırk dokuz lira. Forever mini saç düzleştirici yüz yetmiş dokuz lira. Taşınabilir masa lambası iki yüz yirmi dokuz lira. Forever U S B şarjlı dekoratif lamba iki yüz on dokuz lira. Cam dekoratif aydınlatma iki yüz yirmi dokuz lira. Mandallı fotoğraf çerçevesi yüz yirmi dokuz, ahşap ayna yüz lira.
Mio Doğa ikili kahve makinesi sekiz fincana kadar kahve yapabilme iki bin beş yüz lira. Bonjour filtre kahve makinesi bin altı yüz lira. Keramika Sevgililer Günü fincan seti yüz kırk dokuz lira. Su bardağı üçlü set yüz lira. Meşrubat bardağı üçlü set yüz dokuz lira. Kalpli cam çerezlik on beş santim yirmi beş lira. Kalpli kelepçeli kek kalıbı yirmi dört santim yüz kırk dokuz lira. Bambu çerezlik çeşitleri yüz on dokuz lira. Puzzle bin parça seksen lira. Kalp balon on iki inç dörtlü paket kırk lira. Minki biblo bebek on beş santim yüz lira. Lio az tuzlu salamura zeytin yüz lira. Mis yoğurt tam yağlı homojenize on dokuz yirmi beş. Danone laktozsuz süt bir litre otuz altı lira. Teramya kase margarin otuz altı. Danone kırmızı meyveli yoğurt yirmi lira. Süper Fresh Kayseri mantısı altmış beş lira. Közlenmiş patlıcan otuz lira. Fide ilikli kemik suyu yirmi altı lira. Doktor Oetker maya üçlü paket on yedi yirmi beş. Laylaylom el yapımı şeker otuz lira. Haribo harfler yumuşak şeker yirmi beş lira. Ülker bebe bisküvisi bir kilogram yüz lira. Aytaç dana sosis altmış beş lira. Eticin tek lokmalık portakallı üçlü paket kırk dört lira. Ülker Dido kare yirmi lira. Ülker susamlı çubuk kraker on lira. Ülker sade çubuk kraker yedi buçuk lira. Amigo tuzlu tuzsuz ay çekirdeği iri boy kırk üç lira. Amigo yer fıstıklı krokan üçlü paket yirmi lira. Kavaklıdere şalgam suyu acılı üç litre kırk beş lira. Kapi vişneli ve kırmızı üzümlü içecek bir litre kırk lira. Hatır Türk kahvesi yüz gram elli lira. Eti Antep fıstıklı çikolata seksen, Eti fındıklı çikolata elli lira.
Pantene saç kremi çeşitleri, şampuan çeşitleri, adet fiyatları yetmiş dokuz lira. Rexona deodorant çeşitleri yüz on dokuz, Axe deodorant çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Sleepy Natural ikili jumbo paket yüz seksen lira. Duru dış jeli lavanta bahçesi deniz esintisi elli iki lira. Probiyotik el kremi çeşitleri adet fiyatları yirmi lira. Hop saç boyası çeşitleri Şok markası adet fiyatı yetmiş lira. Colgate diş fırçası kırk beş, Colgate diş macunu çeşitleri yetmiş beş, Colgate çocuk diş macunu yetmiş beş, Colgate Max beyazlık diş macunu kırk üç lira. Selsil Pak köpük temizleyici sprey kırk beş lira. Selsil Pak genel amaçlı temizleyici yirmi yedi lira. Rinso on kilogram toz deterjan iki yüz doksan beş lira. Bingo Fresh yüzey temizleyici yetmiş beş, Silk Bank lavabo açıcı yetmiş lira. Pedigree köpek ödül maması kırk iki, Pedigree sığır etli köpek maması altmış lira. Evcil hayvan kaka torbası on beş lira. Tüy toplayıcı yirmi beş lira. Felix konserve kedi maması tavuklu altmış yedi lira. Whiskas kedi maması sığırlı iki yüz otuz dört lira. Whiskas kedi kuru biftek ve havuçlu elli beş lira. Kasada süper indirim. Coco Pops altmış dokuz, Ülker Çiziviç altılı elli dokuz, Ka-, Calve ketçap mayonez set yetmiş dokuz lira. Nescafe Gold ekonomik paket yüz on dokuz, Domestos yoğun çamaşır suyu otuz beş lira.